Merhaba arkadaşlar. Mayıs ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Mayıs ayı kariyer açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımızın Mayıs ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi önce sizin enerjilerinizi bir alalım sırasıyla. Bu neymiş merak ettiğim için alıyorum. Tamam, burada bir şeyler sizin tarafınızda çok yolunda gitmiyor. Onu görebiliyoruz. Bakalım partner enerjileriniz bize neler anlatıyor. Bu mesajın sahibi Koç burcu dostlarımızın Mayıs ayı e, partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Evet. Burada sürtüşme var. Destek alalım. Bu mesajın sahibi Koç burcu dostlarımızın Mayıs ayı ilişki enerjilerini şu bir ve partnerlerinin Mayıs ayı ilişki enerjilerini sevgiyle aldım, kabul ettim. Şimdi sevgili Koç burcu, karşınızda güzellikleri birazcık kulağını ters tutarak elde etmeye çalışan bir partner var. Ee, yani biraz stratejik davrandığını, biraz oldurma güdüsüyle davrandığını, birazcık e, ben merkezinde kaldığı ve savaşarak bir şeyleri elde etmeye çalıştığını görüyoruz burada. Ama o sebepten ama bu sebepten. Şimdi sizin de güzellikleri, bolluk, bereketi deneyimlemek ve şifayı deneyimlemek istediğinizi görüyoruz bu ilişkide. Fakat artık bir kırılma noktasıyla başlıyor burada mesele, hikaye burada bir zaten kırılmayla başlıyor. Neden? Karşınızdaki birey ben merkezinde çok güçlü, ben alanında güçlü. Yani benim kurallarım, benim dediğim dedik, benim çaldığım düdük. İmparator enerjisi eril enerjidir. Cinsiyetlerimizle alakası yoktur, kadınlığımızla, erkekliğimizle alakası yoktur. Eril enerjiyle hareket ettiğimizde oldurma güdümüz çok yüksektir ve kendi kurallarımıza çok bağlıyızdır ve kendi kuralları, bizim kurallarımıza uyulmasını isteriz bir komutan gibi. Tamam mı? Burada bunu görüyoruz.
Şimdi siz ise burada e, artık bir e, ağırlık yaşıyorsunuz bu ilişkinin içerisinde. Yani enerji ağırlaştı, bir şeyler e, yavaşladı, efendim yorgunluk hissi var burada. Üzerinizde kat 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 ağırlık yaratan bir enerji oluşmaya başladı. Bu ilişkide artık kendinizi canlı, diri e, ve yaşam dolu hissetmiyorsunuz burada. Ancak bir şeyleri geride bırakırsanız yenileneceksiniz, tazeleneceksiniz. Fakat bırakamadığınız ölçüde ağırlaşmış, rahatınızı, konforunuzu bozan bir şeyler var burada. Şimdi karşınızdaki bireyin bu tutumları bir süredir ısrarla açığa çıktıysa sizi bu yormuştur ve artık bir e, ağırlık hissediyorsunuzdur üstünüzde. Bir şeylerin değişmesi gerektiğini hissediyorsunuzdur. Bazı bırakışlar ihtiyacı vardır burada bireyin. Özgürleşme ihtiyacı vardır. Çünkü müthiş bir enerji yorgunluğu olur bireyin burada, kabul edelim. Orada böyle bir kırılma var baktığınızda. Ama karşınızdaki birey inanılmaz savaşçı bir karakter. Savaşçı, savaşçı, savaşçı. Savaşıyor sizinle. Şimdi e, sizin de burada lisanınızın net, keskin bir halini görüyoruz. Akıcı, net, keskin bir iletişim var burada. E, çok duygusal bir iletişim değil, kabul edelim. Yani yaralayıcı olabilir bu kılıcın iki tarafı keskin olduğu için. Ama ne olursa olsun burada bir, bir tür kendinizi ifade ediyorsunuz. Öyle söyleyelim. Yani işte neyin, neden, niçin olabileceği, olamayacağı ile ilgili bir konuşma yapılıyor burada. Fakat öğretmen gibi konuşursunuz burada. Didaktik konuşursunuz. E, duygusal bir konuşma değil fakat bir tür sınır belirleme ihtiyacı duyuyorsunuz anladığım kadarıyla. E, karşınızdaki birey ise yani savaşıyor sizinle, kelimenin tam anlamıyla. Savaşıyor. Yani eğer dizilim çok farklı bir şekilde açığa çıkmış olsaydı kendini yorgun hissediyor, e, yaralanmış bir savaşçı gibi hissediyor derdim ama hiç öyle bir şey yok burada. Mücadele ediyor sizinle. Siz ne söylerseniz söyleyin, size karşı söyleyeceği bir şey var karşınızdaki bireyin. E, zeki bir insan, stratejik bir insan. Yani stratejik olmak her zaman kötü bir anlama gelmez. Yani şunu şunu şöyle yaparsam karşımdaki benim kurallarıma uyar gibi bir strateji var burada. Ee, şimdi ne oldu? Burada zaten dik başlı, inatçı, esneklikten uzak, katı bir tutuma sahip olduğunu görüyoruz tekrar karşınızdaki bireyin ve siz artık burada bir belirsizlik hissetmeye başladınız. Bir şeyler artık e, karanlık, sisli puslu gölge, önümü göremiyorum.
E, bu ilişkiyle ilgili yolculukta e, nereye gidilir, neler olur, neler biter hiçbir fikrim yok. Kayboldum burada kaygıyla. Varsayımlar var burada, illüzyonlar var, senaryolar var, belirsizlik, e, geleceği karanlık görmek. Şimdi burada ne oldu artık zaten? Burada fevri bir iletişim var, ateşli bir iletişim var. Ateşli bir savunucu olur burada birey. Öfke patlamaları olabilir bireyin en uç boyutta. Ama öyle değilse de seri, hızlı ve net konuşuyor burada. Baskın bir iletişim var. Ee, ve siz de burada artık karşınızdakiyle çatışıyorsunuz, sürtüşüyorsunuz, münakaşa ediyorsunuz. Ayakta kalma mücadeleniz var burada. Kendi anlamlarınızdan, değerlerinizden bahsediyorsunuz. Durduğunuz yeri anlatıyorsunuz. E, ama anlaşılmıyorsunuz, öyle söyleyeyim. E, burası, burada iletişimde baskın bir karakter var ve iletişimi üstünlük kurma çabası olarak kullanan bir partner var karşınızda. Uzlaşma aracı olarak değil, bariz bir şekilde görebiliyorum bunu. Bazı alanlara doğrulama alalım. Şu destemi çıkarmayı unutmuşum, bir çıkarayım. Bazı alanlara doğrulama alalım. Buradan sonra ne olur ne biter partnerlerin bileceği iştir. Her zaman belirtiyorum, ben bilemem. Ee, ama şu an meseleler birazcık kızışmış durumda burada. Sıkışıklık var, çatışma, sürtüşme var burada. Şimdi bir buraya, bir de buraya bir doğrulama alalım. Yani karşınızdaki bireyin iradeli ve kendi, yani bir komutan gibi sahip olduğu o tutumun altında, alt başlıklarda neler var bir görelim. Benim dediğim dedik, benim çaldığım düdük tutumlar neler anlatıyor? Ve siz burada nasıl bir kırılma noktasındasınız? Nasıl bir e, ağırlık yaşıyorsunuz orada? Bir onu görelim. Çok fazla kart olmasına rağmen blok şeklinde ayrıldığı için alacağım. Bir buraya bakalım neler varmış burada. Ee, size dile getirdiği şey, bazı yükler beni inanılmaz yoruyor, dağıtıyor. Nedir bu? Ee, bakalım burada belki cevaplarını görürüz ama bir noktada kendisini kurban gibi yansıtarak üste çıkmaya çalışan bir partner enerjisi. Üzgünüm arkadaşlar, bakın çapraz izleyiciler de oluyor biliyorum. Ee, bazısı çok hassas oluyor bu tür geri bildirimlerle ilgili. E, kendinizi objektif bir şekilde bakın. Eğer böyleyse böyledir, değilse değildir. Şimdi en tehlikeli kurban tipi, e, kurban rolüne girmiş kurt olduğumuz anlardır.
E, aslında çok güçlüyüzdür ve olayı kurban rolüne bürünerek manipüle etmeye çalışıyoruzdur. Sen şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, şu şuyun kötü, kaşının üstünde gözün var bilmem ne derken e, burada ne görüyoruz çünkü? Burada bir kurban rolünü üstleniyorsunuz ama inanılmaz güçlüsünüz aslında. Koç burcunun partneriyle konuşuyorum şu anda. E, burada da zaten katı tutumlarınızı görüyoruz. Benim dediğim dedik, benim çaldığım düdük, benim kitabıma göre, benim kuralıma göre. Eh, şimdi burada bakalım Koç burcu nasıl bir kırılma yaşıyor bu aşamada, bir onu görelim. Yoruldu Koç burcu burada artık. Özgürleşmesi gereken bir şeyler olduğunu hissediyor burada. Bataklık gibi beni aşağı çeken bir şeyler var. Enerjimi sömüren, ışığımı söndüren bir şeyler var burada. Bir görmek istiyorum. Burada ne var? Yine e, eril bir enerji var. E, ben merkezinde bir enerji var. Benim yolum, benim kurallarım, benim dediğim dedik, benim çaldığım düdük. Yani burası ışığında bile ben alanında güçlü bir karakter. Tamam mı? Şimdi sizin sevgili Koç burcunun partneri, bunun sizin yansımanız olduğunu düşünüyorum. İlişkiye inanıyorum. İlişkiye inanıyorum. Güzel ilişki, aşk, buna inanıyorum. Fakat bu ben ve biz birbiriyle çatıştı mı? Çatıştı. Burada ben var. Çok güçlü bir ben var. Burada biz var. Çatıştı. Burada ne var? Karşınızdaki sizinle mücadele ediyor. Zaten görüyoruz burada değil mi? Mücadele, kavgacı bir tip, mücadeleci, çatışmacı bir tip. Yani kendi istediğini elde edene kadar sizinle mücadele eden bir yapı var burada. E, ve dağılmış hissediyorsunuz artık bu aşamada. Son olarak diyorsunuz ki ben burada karşımdakiyle e, sağlıklı kaynak ve araçlarla bir şeyler, güzellikler inşa edebilecek gibi hissetmiyorum. Ortam darmadağın oldu. Araçlar, malzemeler, e, çalışmalar, her şey dağıldı burada. Yapının içerisinde delikler açıldı. İnanılmaz huzursuz ve konforsuz hissetmeye başladım ilişkinin içerisinde. Huzurum kaçtı. Güvende hissedebilir misiniz böyle bir ortamda? Darmadağın, delik deşik. Ee, durum bu. Bundan ibaret. Daha uzun uzun e, konuşacak bir şey olduğunu e, sanmıyorum. Umuyorum güzelliklerle akmıştır size mesajlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.